Bosphorus Ataköy Marina'da fuar bugün Bakan Bey'in katılımıyla ve çok sayıda ziyaretçi ve katılımcıyla beraber kapılarını açtı. Fuarın detaylarını size öğrenebilir miyiz?
yirmi beş Ekim iki Kasım tarihleri arasında Ataköy Marina'dayız. Bosphorus Boat Show, Türkiye'nin en büyük deniz fuarı, en büyük tekne fuarı aslında. Bu yıl yaklaşık beş yüze yakın markamız var. yüz elliye yakın katılımcımız ve iki yüz elliden fazla da teknemiz sergileniyor. Boyları üç metre ile otuz beş metre arasında değişen, fiyatları yüz bin T L ile üç yüz elli milyon T L arasında değişen teknelerimiz var. Biraz yerli üreticilerimiz, biraz yabancı üreticilerimiz, toplamda aslında yüzde elli elli diyebiliriz buna. Bu yıl yerli üretici sayılarımızın da arttı birazcık. Destekliyoruz yerli üreticilerimizi her daim. GİSBİR'in ana sponsorluğunda Yat ve Tekne Endüstrisi Derneği ile birlikte organize ediyoruz deniz fuarımızı.
Bodrum çok şahaneydi, başarılı geçti. Şimdi İstanbul'a geldik. Buradan da herhalde artık kapalıya geçeceğiz diye biliyorum. Doğru mu?
Doğrudur. Bodrum ilk defa yapılan bir fuardı. beş günde yirmi beş bin ziyaretçiyi ağırladık. Gerçekten inanılmaz yakıştı Bodrum Limanı'na fuar. Bundan sonra devamı gelecek elbette ki. Ataköy'den sonra İstanbul Fuar Merkezi Yeşilköy'de kapalı fuarımız var. Bosphorus Boat Show Kara Fuarı. O da yirmi bir yirmi sekiz Şubat tarihleri arasında İstanbul Fuar Merkezi'nde gerçekleşecek.
Kasım başına kadar devam edecek fuarımızda tüm ziyaretçilerimizi, tekne meraklılarını hepsini bekliyoruz fuara.
Her zevke ve her bütçeye uygun tekneyi bulabilir. Aynı zamanda beğendikleri tekneyle test sürüşü yapabilir ve performansına da bakabilir ziyaretçilerimiz. iki Kasım'a kadar bekliyoruz.